Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Dev Tycoon'un yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün Game Dev Tycoon'da devam edeceğiz işte. Ne yapacağımız bilmiyoruz. Devam edeceğiz. Hemen yeni bir oyun geliştirelim. Konularımız burada. En son ne oyun yapmışız hemen bir bakalım. Test konsolumuz bir başarı verdi. Tamam. En son oyun geçmişine bakalım. Bir evrim oyunu yapmışız. Kötü de gelmiş. Şu anda iyi cerrahlık oyunu yapmışız yeni. Hemen bir araştırma yapalım. Yeni bir konu. Hedef kitle diyor. Hedef kitle şu anda gerek yok. Şuradan bir gizem konusunu bir araştıralım. Hadi bakalım. Buradan evet devam et. Gizem konusunu bir araştıralım. Dedim. Gizem araştırıldı. Hemen gizemle ilgili bir oyun yapalım. Gizem ve macera. Gizem ne olabilir ki? Gizem ve aksiyon daha güzel olur. G64'e çıkartalım. Oyunun adı direkt gizem yapalım oyunun adını. 2D grafikli olsun aynen. Evet. Kel görevler çok gerek yok. Biraz oynayış önemli motorda aynen öyle. Bu oyunda bug çıkmayacak galiba. Şu an bug çıkmadı. Bak şu an bug çıkmadı dedim, bug çıktı. Diyaloglar aksiyon oyunu bu. Bölüm tasarımlarını biraz kıs. Şöyle yapsak iyi olabilir. Gizem, aksiyon. Dünya tasarımını kısacağız biraz. Grafikler böyle iyi. Şu anda iyi. Benim aklıma tek sorun yeni konsol çıkmış. Benim aklımdaki tek sorun şu anda yani aksiyon ve gizem uydu mu? Hadi bakalım buglardan da arınsın. Tamam. Hadi bakalım. Gizem ve aksiyon. 8 7. Bakalım. Yeni konu geldi. Yeni araştırma. Yeni bir araştırma mevcut. Sıradan oyunlar. Sıradan oyunlara şu anda gerek yok. Oyun incelemesi. Henüz yayınlanmamış olan gizem oyunun özellikle incelemeler geldi. Oy. Bir yorum yapmaya değmez. Oha, battık. Bunlar ne? Eğlenceli değil. Story Quest konusunu unutmamalıydınız.
Çok kötü, çok kötü. 1000 değil, 1000 değil. İlk ayda 1000 bile satmadık ilk ayda. Giderlerimizi karşılamadı ki bu oyun bizim zararımıza. Kötü oldu. Biz nelerde hata yaptık. Heh, bak gizem ve aksiyon çok kötü bir kombinasyon. Ses bu oyun tipi oldu gibi oldukça önemli gözüküyor. Dünya tasarımı bu oyun tipi için önemli görünüyor. Platform troyu mu? Ah be. Hatamızdan sonra ders çıkarırız. Şimdi cerrahlık oyunu yapalım bir tane daha. Cerrahlık ve simülasyon G64'e. Oyun ismi. Kimin doktoru? Kimin doktoru? Bu sefer ismi böyle olsun. 2D grafikler. Şimdi hikaye görevler simülasyon oyunu olduğu için çok da gerek yok. Motor düşür biraz. Oynanış en önemlisi oynanış. Bu arada çok gizem çok kötü sattı be. Diyaloglar kapa. Yapay zeka kıs biraz, bölüm tasarımlarını yükselt. Gizem bizim aylık şeyimizi bile karşılamadı ya. Bir aylık giderimiz. Grafikler, dünya tasarımını biraz arttır. Ses de bu oyun tipi için önemli değil bence. Hadi bakalım. Önceki oyunumuzun pişmanlığını geri getirebilecek Vena sunuldu satışa. Yani Sega. Hadi bug'lardan arın. Bug'lardan arın. Yeni rekor kırdık bu arada. Bakalım. Bitti. Aynen yeni rekorumuzu kırdık. Oynanış seviye 3 oldu. Gayet iyi. Gayet iyi. Yeni bir araştırma. Yeni bir araştırma mevcut. Daha iyi kullanıcı deneyimi. Biz daha özel oyun motorunu yapacak parayı nereden çıkartacağız ki? Henüz yayınlamamış olan. Kimin doktoru bu? İncelemeler geldi. 7. 7. 6. Puh. Niye 7 vermediler ki? Ah be. Şunu da hemen bir oyun raporunu çıkartalım diyecektim. He. Oyun raporunu hemen çıkartalım. İlk ayda kaç? 10.000 sattık. 10.000. 70.000 kazandı. Tamam. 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 İşimize yaradı. Kimin doktoru bu? Hikaye görevler bu oyun tipi için önemli değil gibi gözüküyor. Evet. Kısmıştık zaten. Bayağı sattı. Bayağı sattı. Oyun motoru, oyunu kaydet, oyun öğreticileri, doğru söylüyor. 2D grafikler ve 2 monoses. Hepsine ekleyince 150 bin oluyor. 150 bin. Şimdi ben bunların hepsini ekleyip Hay bakalım. Oyun motorumuzu yaratalım, ilk oyun motorumuzu. İnşallah batmayız. 150 bin verdik çünkü oyun motoruna. Şimdi öyle bir oyun yapmak istiyorum ki bana deli dehşet para kazanırsın. Kimin doktoru bu hala satıyor bu arada. Evet, bayağı bir sattı, bayağı bir sattı. Bu arada o morumsu şeyden de bize bayağı lazım. Hadi bakalım. Ya çık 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 çık. Evet. Oyun motoru bir şimdi hazırlanmış oldu. Bu arada araştırma diyelim. Daha iyi kullanıcı deneyimleri. Bunları da oyun motorumuza ekleyebiliriz. Ama şu anda gerek yok. Süper kahramanları hemen bir araştıralım. Oyunda en sevdiğim konulardan biridir süper kahramanlar benim. Yeni bir araştırma. Pazarlama mevcut. Evet. Süper kahraman benim en sevdiğim şeylerden biridir oyunda, türlerden. Gel git süper kahraman oyunu çıkart. Paraya para demezsin kardeşim. Özel teklif mi? Böyle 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 mesajı şifreciyiz. Çok özel bir tekliftir. Ajanlarımız size ilgilenebileceğiniz bazı araştırma bilgilerini ödünç almayı başardılar. Eğer ilgilenirseniz 30.000 ücret ilişikteki uplink konumuna gönderin. Biz sizle bağlantı kuracağız. Reddet. Abi hacker görünümlü kişilere kanmayın. Başarıyla araştırılmıştır. Tamamdır, o zaman bir yeni oyunumuzu geliştirelim. İsim ne olsun? Batman. Batman olsun. G64'e çıkaracağız. Ama artık yani G64 ile şeyde PC arasında çok da bir fark kalmadı. Hem PC 5000 yani çok da para istemiyor. Aksiyon. Oyun motoru 1'e de kullanalım hemen. 2D grafikler ve 2 kullanalım. Grafikler daha gelişmiş olsun. Şimdi oyunu kaydetmeyi ekleyelim. Oyun öğreticileri ve doğru soru hikaye. Hikaye ve görevleri biraz arttır. Motoru arttır biraz. Oyunu kaydedecek çünkü. Tamamdır. Şu anda doğrusal hikaye var. İleride mesela şeyli oyunlar yapabileceğiz. Nasıl söyleyeyim? Senin keyfine göre ilerleyen oyunlar yapabileceğiz. Yapay zekayı arttır. Bölüm tasarımını biraz kıs. Diyalogları arttır biraz. Diyaloglar aksiyon oyunu için çok önemli değil ama arttır. Aylık giderlerimiz 8000. Mono sesi de ekleyelim. Sesi niye arttı demiş lan bu böyle aksiyon oyununda. Ses çok da önemli değil. Dünya tasarımını biraz kısalım. Böyle sesi biraz daha kıs. Ses gizem tipi oyunlar için. Dünya tasarımını biraz yüksek. Eksi diyor ama dünya tasarımı biraz şöyle kalsın. Hedef ipucu. Eğer 1 milyondan fazla nakite sahip olursanız bir dahaki binaya geçersiniz diyor kısaca. Aa, yeni rekor mu kıracak bu oyun? Hadi bakalım. Batman.
Batman'in devamı gelir mi acaba ileride? Nintendo Game Link adında taşınılabilir yeni bir konsol çıkarttı. Game Boy Advance. Ya da bu Game Boy Color da olabilir, bilmiyorum. Hadi bakalım. İkisi de yeni rekor kırdı şu anda. Seviye 3 oldu bölüm tasarımı. Grafik de seviye 3 oldu. Hemen güzel seviye 2'yiz. Bölüm düzenleyicileri. Evet. Oyun incelemesi. Henüz yayınlanmamış olan Batman oyunumuzla ilgili incelemeler geldi. <gasps> 10. Yeni favorim. 9 neredeyse mükemmel. 10 aksiyon oyunları PC için çok iyi. Bir başyapıt. Abi sen niye böyle bir şey yaptın ki Reformatted Game? Neredeyse mükemmel. Abi hepsi 10 vermiş. Sen niye 9 verirsin ki? Şunun bir oyun raporunu çıkar. İlk ayda kaç? İlk ayda 65 bin satış. Uy, 450 bin. İkinci ayında daha çok sattı. <laughs> 450 bin. Ne oluyor? 434 bin. Yeni ofis diyor. Tebrikler bilinen diyor şey 1 milyonu geçti, 150 bine yeni ofise taşınabiliriz. Taşınalım abi 150 bine. Oo, görüyorsunuz. Hala satıyor, hala satıyor. 239 bin. Kaçıncı ayında? Süper kahraman ve aksiyon harika bir kombinasyon. Oynanış bu oyun tipi için oldukça önemli gibi görünüyor. Yeni ofis. Tamam. Burada evet, GameLink satışa sunuldu. Batman çok sattı. Hemen şuradan bir eğit personel yönetimini ayarlamamız lazım. 2 milyon paramız oldu. 2 milyon. Hayranlarımız da arttı. Şu anda 2000 hayranımız var. Evet, yanıma hemen bir tane adam almak istiyorum. Bir tane. Çünkü gerekli yani. Gerçi çok para harcamaya gerek yok. Şu 300 bine karışık algoritmalarla ilgili bir adam lazım abi. Tebrikler. Tamam. Şu anda bana adam lazım. Çünkü her şeyi tek başıma yapınca zor oluyor. Şöyle. Seviye 2. Tasarımı çok düşük. Ama sıkıntı olmaz. Çok iyi seviye 1 ama. Şu anlık ya da çalışan. Ana ya gitti sayfa, 300 bin boşuna verdik. E şimdi 500 bin aktar. 500 bin. Tamam, şu anlık gerek yok o zaman ona. Yeni bir araştırma yapalım hızlıca. Artık araştırma şuradan yapılıyor. Daha iyi kullanıcı, bölüm düzenleyici, pazarlama. Pazarlamayı hemen bir halledelim. Arkadaşlar şimdi daha büyük bir mekana geçtiğimiz için yani daha zorlu işler bizi bekliyor.
Masamız falan da büyüdü. Evet, pazarlama tamamdır. Yeni bir araştırma, yeni bir konu. Vampir değil. Vampir yani vampir araştıralım bence. Vampir araştıralım ama eski konulardan biriyle bir şey yapalım. Evet. Tamamdır vampir. Yeni oyun geliştir. Gizem. Gizem ve macera deneyelim bu sefer. Hatalarımızdan ders çıkartmaya çalışalım. Gizem 2. Oyun motoru G64'de değil, PC'ye çıkacak. Bak PC geçmiş şey G64'de. PC'ye çıkaralım hemen oyunumuzu. Şu oyun motoru 1'i kullanalım. 2D grafikler V2. Gizem macera. Gizemle ne o kadar iyi oluyor ki? Hikaye ve görevler önemli. Macera oyun için. Hikaye ve görevler çok da değil. Motoru biraz yükselt. Tamam. Hadi bakalım. Bayağı bak çıktı. Yapay zeka biraz kıs. Diyalogları da biraz kıs. Şöyle bölüm tasarımında full. Ya şey, aylık giderimiz 32.000'e çıkmış. Yeni yere geçtik ya. Dünya tasarımını biraz yükselt. Sesi biraz kıs. Yeni yere geçtik ya. Gaza geldi herhalde adam. Ne kadar hızlı yaptığına baksanıza şunları. Ve yeni rekor kırdık. Master ve konsolun yaratıcısı Sega Vena taşınabilir bir konsol yarattı. Nintendo'ya rakip olarak ama olamıyor tabii ki de. Hemen bug'larımızı çıkartalım. Bu oyundan iyi bir satış yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Yeni rekoru da kırdık. Yapay zeka. Eymen seviye 3 olur yakında. Oyunumuz ne kadar satacak bilmiyorum. İnşallah eskisi gibi olmaz. Oha. Abi sen orada onu gösterirsen niye 6-5 verirsin ki ya? 6 6 cart curt. Oyun raporunu bir çıkart. Üniteler tamam 38.000 ya. En azından zarara sokmazsa iyidir. Zarara sokmadı. Yani çok da kar elde ettirir mi bilinmez. Ama zarara sokmadığı için çok da sıkıntı değil. Araştırma, gizem ve macera tamam. Dünya tasarımı bu oyun tipi için çok önemli. Bak hatalarından hepsinden ders çıkarıp şey yapacağım. Hatalarımın hepsinden ders çıkarıp bir daha gizem oyunu yapacağım. Dünya tasarımı. Ondan sonra bir dakika. Şöyle. Lan.
Heh. Lan oyun video kaydediciye bir şey oldu ama. Sen şöyle. Evet. Şimdi yeni bir oyun geliştir değil. Yeni oyun motoru yaratmayacağız arkadaşlar. Araştırma diyeceğiz şuraya. Sıradan oyunlar değil. Yeni konu. Distop. Ne abi ya? Ya araştırmayacağım ya. Daha iyi şeyler araştırabiliriz sonra. Şimdi yeni bir oyun geliştirelim. Yine bir cerrahlık oyunu yapabiliriz. Cerrahlıkla simülasyon çok tutuyor çünkü. PC benim doktorum. Doktorum 2. Aynen PC'ye çık. Ay anam. Tövbe estağfurullah. Cerrahlık simülasyon benim doktorum 2. Platform tabii ki de bilgisayar. Herkesten geri kaldık biraz ama Game Link 25. Abi Allah. Game Link'e çıkar ama Game Link'e çıkaracaksak aslında ha gündelik yapabileceğimiz oyunda. Oyun motoru 1'i kullan. 2D grafikler V2. Gayet iyi, gayet iyi. Hikaye ve görevler biraz kıs. Oynayış motor. Tamam. Hikaye ve görevler tamamen kısa aslında. Çünkü simülasyon oyunu bu. Görev yapmayız. Diyalogları da kapa, yapay zeka biraz olabilir. Bak bayağı hızlandık, bayağı hızlandık. Yanımıza bir eleman alırsak daha da hızlanırız. Tam grafikleri fulle. Ses çok da önemli değil. Dünya tasarımı iyi olabilir biraz. Bakalım ne diyor. Hedefler G64 2 ay sonra piyasadan çekilecek diyor. G64 tutmaz da çünkü. Ben size önceki videoda da söylemiştim. Oo, bug'lardan arasın. Evet, bir yeni rekor daha kırdık. Bu arada arkadaşlar artık pazarlayabiliyoruz. Oyun çıkmadan önce demosunu falan yani çıkartabiliyoruz. Yeni bir araştırma, açık dünya. GTA 5 yaparız. Dünya donanımlı üreticileri G64'ün üreticisi olan iflas etmesiyle şaşkına döndü. Evet. Oyun incelemeler hadi tutsun. Kaç? 8 iyi 7 8 7 7 8 7 8 7 8 7. Oo, sattı kaç? 36 sattı. 250 bin. Ayda 250 bin. Uy, sattı baya.
Oyun araştırması. Bölüm tasarımı bu oyun tipi için oldukça önemli gözüküyor. Bölüm tasarımı tamam. Biz bir araştırma yapalım. Açık dünya değil. Sıradan oyunları bir araştıralım. Ondan sonra biz bu sefer cidden bir kişiyi işe alacağız. Hadi bakalım. Bu hoppa. Bunlardan kimi? Şimdi bakıyoruz. 260, 260, 230, 39, 159, 159. Bak şunu almak çok mantıklı geldi bana işe. Aynen. Ben bu adamı alacağım işe. Ok dedik. Aldık. Şu an kaplumbağa gibi ama çok da sıkıntı yok. Orta büyüklükte oyunlar. Evet. Şimdi yeni bir oyun yapalım. Bir kere daha süper kahraman oyunu yapabiliriz bence. Aksiyon muhteşem kombinasyon. Batman 2. Gambling'e çıkarabiliriz. Oyun motoru 1. Evet. Ama aksiyon oyunu Gambling'de tutar mı bilmiyorum. Ben PC'ye çıkaracağım. 2D grafikler ve 2. Şunlar kaplumbağa gibi eşeğe bak. Yatıyor sadece. Hikaye ve görevleri biraz yükselt. Aynen böyle. Hadi bakalım. Benim doktorum 2 hala satıyor bu arada. Batman 2 ne kadar satacak bilmiyorum. Diyalogları biraz yükselt. Hadi bakalım. Aylık giderler falan. Bayağı oldu. Ses çok önemli değil. Sesi şuraya getir. Dünya tasarımında şöyle yaptık mı? Tamam. Dünya tasarımı biraz az gibi duruyor ama sıkıntı yok. Şöyle. Biz de biraz yorulmuş gibiyiz sanki. Aynen. Şöyle. Bayağı satış yaptı yani. Bizi yani yeni bir eleman almamızı bile sağladı. Aylık giderlerimiz 49.000 yani 50.000 50.000 çekecek her ay. Sıkıntı yok. Bug buldu, bize düzelttik. Tamamdır. Oyunumuzu hadi çıkartalım. Yeni rekor kırdı ikisi de. Motor seviye 3'e yükseldi. Ses de ucuda kaldı. Ses de ucunda kaldı tam seviye 3 olmanın. Bir aylık gider daha. Aha, Batman 2. Hadi bakalım. Kaç? 10. Muhteşem. 10. Türünün en iyisi. Hayya. Abi ya niye yaptınız ki böyle ikiniz 9 verdiniz? Korsan uyarısı patron, birçok oyuncu Batman 2 oyununun korsan olarak kullanıyor gibi gözüküyor. Onlara birkaç tanesini teşhis ettim. İstersek telif hakkımızı korumak için onları davet edebiliriz ya da onlara durmaları için uyarı gönderebiliriz. Ne yapmak istiyorsun?
Dava edeceğim kardeşim ben. Para istiyorum. Oyun raporumuzu hemen çıkartalım. Bu Batman 1 kadar satmadı ama sıkıntı yok. Batman 1 ilk ayda 450 bin satmıştı. Hatalarımızı görelim hemen. Batman hikaye ve görevler bu oyun tipi için önemli değil gibi görünüyor. Hikaye ve görevleri biz işte Dino White takımına halen alışma aşamasında, biraz daha fazla oyun ve takım daha yüksek potansiyellere sahip olacak. 20 bin dolar kazandık ama biraz hayran kaybettik. Tamam, sıkıntı yok. Batman 2 hala gayet de güzel olarak satıyor. Sana hemen bir araştırma yaptırmak yerine seni bir eğitelim hemen. Sen korsan oyunlar için oyun tasarımı yap. Ben de ne yapayım? Ben de bir araştırma yapayım hemen. Orta büyüklükte oyunlar yapalım. Ama orta büyüklükte oyunlar aklımda başka bir şey gelince yapmak var orta büyüklükte oyunları ama hedef kitleyi araştırabiliriz aynen. Şu an evet bak gelişiyor şey. Gayet iyi, geliş geliş geliş. Artı al artı al. Eğiteceğim ben size. Batman 2 hala satıyor be. Evet, hedef kitle araştırılmıştır. Tamam. Son bir eğitim daha yapalım. Sen kendini tamamlanmış kodda eğit. Ben de kendime bir eğitim yapayım yani. Biz de aşağıda kalmayalım kardeşim. Korsanlar için oyun tasarımı biz de yapak. Aynen. Hadi bakalım böyle. Geliştirelim kendimizi. Sen de geliş, ben de gelişeyim kardeşim. Gelişmek iyidir. Aylık giderlerimiz falan bayağı geliyor. Ama adamı aldık. Geliştirirsek de gayet iyi olacak. Adamın çoğu şeyi düşük. Mesela hızı falan çok düşük. Ona son bir eğitim daha yaptırabilirim. Beni düşündür. Hadi bakalım. Bu eğitim yapalım. O sırada arkadaşlar kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. O sırada endüstri haberleri Vena yeni konsol çıkarttı. Bu çok satmamıştı gerçek hayatta diye hatırlıyorum. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı, sonra da bildirimleri açıp açmamak size kalmıştır. Ama açarsanız güzel olur yani. Yorum yazmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video sizin isteğinize göre gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.